Selamünaleyküm kıymetli kardeşler. Depremin 12. gününde Malatya'dayız inşallah. Malatya'da toplam devletimizin bize Kızılay vesilesiyle teslim etmiş olduğu 200 çadırdan inşallah sorumluyuz. Burada Malatya'da bulunan TİSAM Derneği ile birlikte buranın yemeğini üstlendik. İnşallah burada yaklaşık 1000 kişiye yemek çıkartacağız. Mutfağımız burası. Mutfağımızı yerleştiriyoruz inşallah. Sizlerin desteğiyle burada depremzede kardeşlerimize sabahları kahvaltı, günde iki öğün olacak. Akşamları da sulu yemek ve pilavdan oluşan bir menümüz olacak. Allahu Teala şimdiden göndermiş olduğunuz yardımları kabul etsin. Allahu Teala razı olsun. Esselamu Aleyküm.